Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Evet, bunu YouTube görüyor arkadaşlar. Sayın YouTube, sevgili YouTube çalışanları, bu konuşmalarımı da dinliyorsunuz zaten. Her şeyimi kayıt altına alıyorsunuz. Hala da şu işlerde bir güncellemeniz yok. Bakın beş yıllık emeğimi çöpe attınız. Günlük bir dolara mı size yedi yirmi dört yayın yapıyoruz? Source çekiyoruz, video hazırlıyoruz, atıyoruz, yüklüyoruz. Yani TikTok gibi bu hediyeleri güncelleyebilirsiniz. Hediyeleriniz hiç iyi değil. Hediye görüntüleri. Aynı TikTok'tan kopya çekin bari yapamıyorsanız bu işi. Sen koskocaman YouTube'sun ya. Bak TikTok seni geçti. Zamanla seni yutturacak TikTok. Yutulmaman için hediye algoritmalarını, canlı yayına katılmaları düzeltmen lazım. Düzeltmen lazım bu işleri. Yani beş yıldan beri ben bir dolara mı çalışacağım senin kanalında? Gece gündüz yayın yapıyoruz. Kazandığımız para bir dolar bile yok. O da nerenin olduğu hiç belli değil. Ya bunlara bir güncelleme getirmen lazım sevgili YouTube. Ve tutulmuş videolarımın akışını kapatıyorsun. yirmi bin kişiye gösterilmiş. Akışta videom yüzde yüz otuz tutulmuş. Akışını kesiyorsun videomun. Yapma YouTube, seni kapatacağım yoksa. Seninle mi uğraşacağım ben böyle? Yani buna bir güncelleme getirmeniz lazım. Tutulmuş videolarımın akışını kesiyorsun. Salsana baba. Salsana akışı geçsin. Bazı videolarımı hiç önermiyorsun. Bazı video... Ya ben tutulan bir adamım. Halkın içinde sevilmiş bir adamım. Benim videolarımın akışını kesiyorsun ya. beş seneden beri verdiğim emeklere yazıklar olsun. beş yıldan beri benim harcadığım para bu YouTube'a üç yüz beş yüz milyar var zaten. Ben bir dolar için mi uğraşıyorum burada? Onu da vermen zaten. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. TikTok geçmiş. Bir kere bakıp da lan TikTok'tan kopya çek yapamıyorsan bu işi. Git hediyeleri güncelle, geliştir. İnsanlar kaplan açsın, boğa açsın, böyle rüzgarlı, yanarlı dönerli hediyeler gelsin. İnsanları hediyelere teşvik edemiyoruz sizin yüzünüzden. Yani kime teşvik edeyim ben bu YouTube'u şimdi? Çalışıyoruz, çalışıyoruz, boşa kürek çekiyoruz. Çalış, atıyoruz, atıyoruz, videolarımı önermiyorsun. Tutulmuş videomun akışını kesiyorsun. Hoş geldin kardeşim. YouTube'a konuşuyorum arkadaşlar şu anda. Yeni gelenler. Lafa tutmam beni. Akışını kesiyorsun kardeşim, kesme. Akışını niye kesiyorsun benim tutulmuş videomun? Ben niye uğraşıyorum burada gece gündüz? Yani hile mi var, hurda mı var bu işlerde? İlle reklamlı içerik mi satın alıp da izletmemiz lazım videolarımızı? Tutulmuş videolarımın akışını kesme baba. bir milyara kadar sun, zaten yüz milyar izlenir. yüz milyon izlenir. yüz milyara kadar sal akışı.
Allah Allah. Gece gündüz yayın açıyoruz. Gece gündüz şov yapıyoruz burada. Hediyelerin hiç güzel değil. Millet hediye atmıyor. Hediye gösterimde şov olması lazım TikTok gibi. TikTok'un hediye atıyor adam. Kaplan geliyor oradan, görseller acayip böyle. Ben bile heyecan. Adamın zaten para atması önemli değil. Hediye atması önemli. Oradaki o görsel şovlar adamı çıldırtıyor zaten. Geliyoruz YouTube'da ne müzik dinletmek yasak. Niye yasak abi? TikTok'ta serbest ya bu. Müzik dinletmek serbest. Ben burada oynayacağım. Millete konuş konuş nereye kadar? Oynayacağım tabii ki ben burada. Eğleneceğim, müzik açacağım, tempolu. Zaten bana para kazandırtmıyorsun sen canlı yayınlarda. YouTube neyin peşindesin? yüz milyon görüntülenme yapacağım. bir milyon görüntülenme yapacağım da yirmi dolar kazanacağım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya. Saatlerce yayın yapacağım da <clears throat> on bin kişi görüntüleyecek beni de sıfır virgül iki sent mi kazanacağım? Yani sıfır virgül yirmi sent mi kazanacağım? otuz bin kişi görecek, yüz bin kişi görecek beni de iki dolar para için mi burada saatlerce dört saat duracağım da beş saat duracağım da iki dolar para mı kazanacağım? Saçmalık ya. yüzde kırk vergi alıyorsun. bir milyarda dört yüz lirayı sen alıyorsun sadece direkt hemen. on bin dolarda dört bin doları sen almayı biliyorsun ama geliştirmiyorsun hiçbir şeyi. Arkadaşlar sakın YouTube'a YouTube'a tercih etmeyin. Benim için YouTube bu saatten sonra bitmiştir. Acayip cinnet geçiriyorum ben. <clears throat> Akış tutulmuş videolarımın önünü kesiyor ya. Akışta gidecek video patlayacak, patlayacak videomun akışını kesiyor. Böyle bir saçmalık var mı ya? Roblox çık kardeşim ya. Ben sana konuşmuyorum. YouTube'a konuşuyorum. Bunları hep kayıt alıyor zaten YouTube. Bugün de YouTube'a konuşuyorum. Sitem ediyorum. Aleykümselam Deniz, hoş geldin. Tutulmuş videolarımın önünü kesiyorsun YouTube. Akıllı ol. Kapatacağım yoksa kanalı manalı komple. Bu nedir ya? Bugüne kadar verdiğim emeği TikTok'a verseydim trilyonları kazanırdım. Bugüne verdiğim emeği TikTok'a verseydim biz yanlış yaptık. Gideceğim en sonunda TikTok'la uğraşacağım. Bu nasıl bir saçmalıktır ya? Tutulmuş videolarımın yüzde yüz elli izlenmiş videomun akışını kesiyorsun. Gösterimde sunmuyorsun. yirmi bin gösterimde çat kesiyorum videonun akışını. Salsana abi bunu bir milyara. İzleniyor zaten video. Neyin peşindesiniz? Ben para kazanıyorsam benden fazla para kazanıyorsunuz. Ben burada bak uğraşıyorum yıllardan beri. Gece gündüz uğraşıyorum. Akışta tutulan videomun önlerini kesiyorsun. Kaç tane videomun akışını kestiniz? Nasıl bir saçmalığın içerisindeyiz ya? Kapatıyorum seni bugünden sonra YouTube. Ya düzenleme yaparsın ya da senin seninle uğraşamam ben hiç. Geçerim TikTok'ta yayıncılık yaparım. Bu nasıl bir saçmalık bir algoritmadır ya? Aleykümselam. Allah Allah. Attığım videoları akışa göstermiyorsun. Uzun videoları canlı yayın izleniyorsa kısa videomu çarpıtıyorsun. Gösterime sunmuyorsun. Canlı yayınım izleniyorsa uzun videolardan gösterimi siliyorsun. Nasıl bir saçmalığın içine düştük biz ya? Etiket yapıyoruz gene olmuyor. Video yapıyoruz gene olmuyor.
Sakın ha sakın bulaşmayın arkadaşlar. YouTube'a YouTube'a sakın ha sakın bulaşmayın. Verem olursun. Kazandırıyor mu kazandırmıyor mu o da bellisiz. Reklam sokuyorsun ürünlerin içine. Ondan da para kazanıyorsun. Neyden para kazanacağız abi biz? Uzun videolar atıyoruz. Kısa videolar atıyoruz. Gene yok. Yani günlük videolara mı çalışacağım ben kaç seneden beri bu YouTube'da? Artık müzik, müzik yok. Müzik açamıyoruz. Telif atıyorsun. Nasıl bir saçmalığın içine düştük biz ya? YouTube kendini ya geliştir ya millet sıra sıra kapatacak bu kanalları. Salak salak işlerle uğraşıyoruz ya. Bir trilyonda dört yüz milyon çatırada kalmasını biliyorsun hemen. Bizim parayı da aydan aya ödemesini biliyorsun. Geç ödemeyi biliyorsun. E Türkiye'ye de vergi vereceğiz. Tamam verelim, sorun yok. Yunus Emre'yi atın arkadaşlar. Deniz hemen at şu Yunus Emre'yi. Hiç acıma abi, at. At, çocuk zaten o. Şu Yunus Emre'yi at hemen. Komple at. Kanaldan komple at şunu. Az hızlı ol Deniz. Konuşturtturma şunu. Evet YouTube beyler. Ya bu işe düzenleme verin. Akışta tutulmuş videolarımı önünü kesiyorsunuz. Sal bir milyara kadar yüz milyon izlenecek zaten video. At, at. seksen altı bin saniyedir. on saniye at. Kanaldan komple at onu. Arkadaşlar Türkmenistan'a, Azerbaycan'a sevgiler. Arkadaşlar uzun videoları izleyin yoksa kanalı komple kapatacağım. Haberiniz olsun. Daha video video atmayacağım. Canlı yayında yapmayacağım. Aleykümselam. Nasıl bir saçma algoritmanın içine düştük ya. Aylarca, yıllarca, yıllarımızı yedi hala da. Abi senden kork korkuyorum diyor. Biraz kibar konuştu. Kardeşim ben size konuşmuyorum. Ben YouTube'a konuşuyorum. Bu konuşmaları kayıt altına alıp dinleme yapıyor YouTube. Kontrol ediyor yayınlarına konuşulmuş. YouTube'a sitem ediyorum şu anda. Size bir şey dediğim yok. Sen de benim yerimde olsaydın çıldırırdın. Boşuna basmalar ya YouTube şeylerini. Defne şeyi komple at. Deniz konuşturma şunları. Deniz görmüyor musun? Kör müsün? seksen altı bin saniye atma. Komple at kanaldan. Sevmiyormuş, kapatmış. Sevmiyorsan burada ne işin var benim kanalımda? Evet, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar da biraz YouTube'a sitem ediyoruz. Akışlarımı düşürüyor. Her gün benim saatte otuz bin, kırk bin gelen kanala şu, şu anda üç beş kişi geliyor. YouTube algoritmalarını değiştir ona göre. Başka söyleyeceğim yok. Kimin yavşak YouTube.